Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X oynuyoruz. Bugün yanımızda Elnaz var. Bugün P K X'te Aryen'le bitirdiğimiz parkuru şimdi Elnaz'la bitirmeye çalışıyoruz. Wow, hadi bakalım. Başla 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 başla.
Merhabalar.
Hadi başla başla başla.
Ay baslayamıyorum.
Hadi hızlı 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 hızlı. Bitirmeye çalışıyoruz bu parkuru. <clears throat> Bu videomuzu izlemeyenler ilk bu videomuzu, sonra da diğer videomuzu izleyebilir.
Geliyorum.
Ama isterseniz ilk bu videomuzu, sonra da o videomuzu izleyin. Bence ilk o videomuzu izleyin. Çünkü <clears throat> onu yeni çekmiştik. Bunu daha yeni çekiyoruz.
Ana öldüm. Ben mordayım. Aa ben sana görüyorum Allah.
Haydi bakalım. Ya ben şu en aralıkta ölüyorum.
Hemen. Hop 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 hop. Oo yüzünün üstüne çıktım. Bak. Ama geliyorum.
Hı hı.
Hop. Gördüm. Şey
Ben şu an şeydeyim. Seksek gibi bir yerdeyim ya.
ben de
Halıdayım ben. Şimdi buza geçtim. Ay cupcake'ler. Cupcake, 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 cupcake.
cupcake çok zor ha.
Ay cupcake diyorum ya. Krema. Kremadayım.
Krema çok zor. Oy, krema. Çikolatalı.
Oo, onun üstünden geçtim.
Çikolata var. Ben halıdayım, pembe halıdayım. Ben sana geliyorum şu an.
Pembe halı mı? Aa, beni niye buradan başlattı?
Bilmiyorum. Ha. Gidiyorum herhalde. Şimdi pastayım. Rengarenk pastayım. Ay.
Pasta biraz zor.
Evet.
Beni buradan başlattı. Hayır.
Hayır.
Wow, ben gidiyorum hızlıca. Hemen şöyle şuradan geçelim. Hemen geçelim. Buradan, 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 buradan.
Şu an gitmiyorum. Geliyorum.
Aa, bu benim aynısı olmuş.
Aa yataktayım ben abi.
Amazing, aynı değil.
Ya bana neden seksekten başlattı?
Hoppa. Ben şu an şeydeyim.
Ne?
Şuradayım bak.
Aa, bana geçmişsin. Oh. Hop. Ben de
Ya ben de oradan başlattı beni ya. Beni de seksekten başlattı.
Ben de patine açıldı galiba.
Ben
Ben oradayım. Ay.
Gördüm seni Elnaz. Hoppa, gördüm ben seni.
Ben Christmas'tayım şu an. Şimdi pembeye geçtim.
Benim üstümdesin.
Evet. Ben sık sıktayım şu an. Hop buradayım. Üst halıdayım. Trendeyim. <laughs> Ben seni geçtim ya.
Yo, geçmedin.
Aa ben pembe halıya geldim. Hop pembe halı, pembe halıyı çok severim.
Ben burada başlattı ya.
Tamam ben sana aa bu bana da kız Christmas'tan başla. Christmas'a gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Hop wee. <laughs> Düştüm ya.
Christmas'tan başlattı.
Evet. Şimdi buraya geç. Aha trendeyim.
Elnaz beni beklesene orada.
Tamam dur. Tamam pembe halıda bekliyorum.
Bekle beni. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Şu an bana
Düştüm ya.
benim yanıma geldin. Aa ben oradayım. Ben ben kendimi gördüm.
Hayır, gitme.
Gitmiyor. Ya dans edeyim.
Gel.
Tamam giderim.
Hadi beraber gidelim.
Evet. Ya bana bekle. Aa burada yapı yapabiliyor muyuz?
Ay.
Hmm, tamam. Aa bunu da yapabiliriz.
Gel.
Ben bunu girdim.
Gel.
<laughs> Tamam geliyorum. Hop.
Gel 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 gel. Kek biraz zor.
Evet. Dur bir ya.
Elnaz düştü, ben gördüm.
Ah! Buraya girdim.
Elnaz gel. Ah! Bırak.
<laughs> Bak ben buradayım. Merhaba. Saniye. Ben öldüm bana tekrardan başlattı.
Ha. E, ölmeseydin, onun üstüne düşmeseydin.
O zaman bilmiyorum zıplıyor. Bu, bu kulağından şeysine düşüyor.
Ben şu anda şeydeyim. Bak burada. Ay. Beni niye buradan başlatıyor ya? Çok gıcık.
Ay. Arkadaşlar da birisinin kucağına almış. Çok ben Biliyorsun. Hop dondurma. Bak sende dondurma var mı?
Gel hadi.
Geliyorum. Ya bana bekle. Oy.
Neredesin?
Ben buradayım. Heh, şimdi Christmas.
Bakın arkadaşlar şu Christmas'tı var ya, üstüne bak. Üstüne bak. Bir dakika geliyorum. Bak. Şurası. Bir dakika tamam. Heh, bak şimdi.
<laughs> Ya ne yaptın? Oh. Eh, ben pembe diyorum. Ben geldim. Aa, sen de yanıma geldin.
Gel hadi tekrardan başlatalım. Gel hadi tekrar atlayalım.
Ben atlıyorum şuraya ilk önce. Şimdi buraya. Şimdi hoppa. Gel.
Hadi. Bir. İki.
Üç.
Bir dakika. Bir. İki. Üç. Başla.
<laughs> Sen herhalde. Hop. Hop. Sen girme.
Ay düştüm.
Ay düştüm. Evet. Şimdi
Ya ben buradayım.
aha, bana geçmişsin. Şimdi görürsün. Ben de Christmas'tayım, pembedeyim. Rengarenkteyim.
Ben buradayım.
Ben seksekteyim. Oy. Pembeye düştüm. Ah. Hop, seksek. Ya ya ya. Tren çok zor birazcık. Tren. Tren. Hop. Hop. Oy oy. Aa, düştüm. Hani bana bekle.
Hop gel hadi.
Geliyorum ben. Aa, öldüm ya. Ay, ay, ay. Başarabilirim. Asla bunu başarabilirim. Of. Bu oyun çok zor. İster misin?
Hadi gel.
Tamam. Ben geliyorum.
Elnaz ben seni gördüm. Bak oradasın. Beni bak.
Tamam bakıyorum. Oradasın.
Gel.
Hadi. Geliyorum. Uy, uy. Aa!
Sen daha
Ben buraya oturuyorum, çabuk gel.
Ha bitti. Meyve suyu. Niye dondurma?
Elnaz hadi gel.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Koş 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 koş.
Kız kız kız.
Bir dakika, bu zor.
Hmm.
Neyse sen git.
Aa düştüm. Geleyim. Aa. Ama binta. Ne? Aa, öldüm. Daima.
Beni buradan başlattı.
Ben de bir daha çok öldüm. Sen de öldüm ya. Aa, aşağı düştüm.
Beni buradan başlattı.
Tamam ben de tekrardan bak. Aa sen bana geçtin mi?
Geçmiş değil.
Ben de. Şöyle.
Ay, benim açıldı. Oo, hala açık. Sen neredesin?
Ben, ben burada.
Hmm.
Aa birisinin petisini gördüm. Bak. Ama çok güzel değil. Bende de vardı.
Bakayım.
Bak bende de bunun vardı.
Ama bu daha güzel. Sarı bu.
Evet. Bu da daha güzel bak. Daha güzel.
Aynısı değil ki.
Evet annesi ki.
Bende ondan vardı.
<coughs> Evet bende daha var.
Elnaz bak. Bu kız senin saçın gibi bak.
Peki de. Evet. <laughs>
Senin yüzünde aynısı bir de.
Hayır.
Üf ya, geçmiştim ya. Üf. Bizi her yerden başlatıyor.
Tamam ben.
Gıcık.
Aa ben. Gıcık ya. Gıcık gıcık. Ben de bastım. Heh. Tamam ya.
Çabuk gel.
Geliyorum geliyorum. Bildim. Ya biraz daha acıktım. Biraz daha meyve.
Elnaz hadi.
Geliyorum. Hop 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 hop. Ay ay istiyorum.
Birisi bana kucak attı ama o benden daha geride.
Ay.
Ben daha öndeyim ondan.
Ya ben de daha. Heh ben.
Biraz daha şöyle. Ya hep checkpoint'in üstüne düşüyorum. Oysa ki şeye geçmiştim ben.
Aha, kıza ne oluyor? Bak. Ana.
Benim üstümdesin.
<laughs> Biliyorum.
Üstüme bak. Üstüme bak. Bak oradayım.
Biliyorum. İğne ister misin?
Çabuk gel.
Geliyorum. Ay yine yine kıza ne oluyor? Bak şu kıza. <laughs> Çok komik.
Ben yataktayım. En az bak buradayım ben.
Aa, ben de seksekteyim. Ay.
Bak ben bunu yattığım çok komik.
Ben de halı kırı kremdeyim.
Bunlar ne? Aa, bunlar masa.
Anne bak ben, ben senin üstündeyim.
Bunlar halı sanırım. Yo, ben buradayım.
<laughs> Ama ben sen bana geçmişsin bile.
<gasps> O kızın balonu var. Bak.
Ya bizim de bana.
Şemsiyesi var. Şemsiyesiyle uçabiliyor. <gasps> Yemeklerin masası tavuk. Ah.
Bak. <laughs>
Burada da dilimlenmiş kekler var.
Aa, yine kıza ne oluyor bak. Çok komik.
Bakayım. <laughs>
<laughs> Bak olmuş.
Hoppa.
<laughs>
Aa, bunlar yatakmış. Yıldızlı yatak. Bunlar ne? Pencere. Tam kalpli pencere ama yok yok. Ne? Buradan başlattı beni.
Beni de böyle buradan başlattı. Ben gördüm senin de bug olmuştu.
Senin bug olmuyor Elnaz. Senin oyunun bozuk.
Hayır, bozuk değil. Eskiden bozuktu. O kızın ekranı oyuncusu bozuk, yüzden öyle oluyor. Değil mi?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum bayağı. İğne ister misin? Bak iğnem var. Okulda aldım.
Bakayım.
Zeynep'te de var.
Okulun neresinde? Nerede var okulda?
Hayır. Oyuna çıkıyoruz sonra orada bir tane okul var. Sonra orada bir tane Robotçu bir şey var. Sonra oradan bir tane iğne aldım.
Hı hı. Robotçu bir şey.
Hayır ya. Birisi bana kucak atıyor her zaman.
Bana da iki, üç kez falan attı ya birisi.
Bana da iki tane attı. Aa, bana tekrardan bastı.
Beni de öyle başlatıyor ya. Oysa ki ben geçmiştim.
Kimse iğne mi?
Keşke her bir şey checkpoint'in üstüne düştü. Tekrar başlatmasa biz. Oysa ki o checkpoint'i alıyoruz yine. Niye gene alıyoruz Allah?
Ben de bilmiyorum bayağı. Ya ben başka bir şey diyeceğim. Bu ne?
Ay.
Hı.
Uf, çok tekrardan başlatıyor. Of.
Onda başlatıyor. Çok gıcık. Neyse.
Hiç güzel bir oyun değil bu.
Evet. Ben eskiden Haniye'de bunu...
Elnaz bir dakika, ben e, şey bir bu oyundan çıkıyorum, başka bir oyuna gideceğim.
Tamam. Ben de başka bir. Çünkü bu oyun çok güzel. Ben ben çok kolay parkur oyunu gireceğim.
Bir dakika ben bir gireyim.
Çok kolay bir parkur. Çok kolay. Gireyim.
Buna girerim.
Hayır. Sen ona gir, ben de bu.
Hayır sen, hayır ben seni davet edeceğim. Hadi ben seni davet edeceğim.
Ben bunu bu parkur kurma kullanmıştım. Çok kolay.
Heh, şimdi ben seni davet ediyorum.
Evet. <gasps> O çok, o parkur çok kolay. Ne onu seç, seç.
Heh, buradan başlamış. Kim?
<coughs> Bu parkur çok kolay.
Buradan hile yapabiliriz bak. Dere dere dere.
Ana hile yapabilir.
Burada checkpoint yok.
Evet, kasabiliriz.
Ama checkpoint. Hadi gel.
Geliyorum.
Bir, iki, üç, başla.
Ay.
Woo.
Dum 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 dum.
Ben zıplıyorum.
Ha. Bu kim ya?
Çadır. Oh, oy, oy, oy. Çadır içine mi gireceğiz?
Bak ben hile yapabilirim.
Hayır, yapmak yasak. Ha, bu yıldızlı yataklar orada da vardı.
Ay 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 ay. Ya düştüm ya. Ölmedim ama.
Düşünce nereye gideceğiz?
Buraya. Aa, kuşları sandı. Ben aşağı düştüm. Aha.
Bazı yerlerde checkpoint var.
Bana tekrardan bak. Tekrar.
Ben nereden gireceğim?
Ay ay ay. Ay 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 ay.
Ay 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 ay.
Ay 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 ay. Ay ay ay.
Onun üstünden değil. Onun üstünden değil, onun içinden gideceksin.
Ya düştüm. Ben buradan geçeceğim. Neyse. Aa, ben senin köpeğini gördüm.
Kayıyor bunlar ya.
Senin köpeğinin adı Ronaldo.
Evet.
Aryen yapmış. <laughs> Ay ay. Bu kim ya? Çok garip.
Bakayım.
Bak. Zombi olmuş.
Gerçekten zombiye benziyor.
<laughs> Ama kıyafeti... Hayır.
Ah, checkpoint aldım, checkpoint aldım.
Oğlum. Birisi bana kucak attı. Bu da bak su biri kucak attı bana. Çok gıcık. <gasps> Yıldızın yatağındayım.
Ben oraya geçmişim. Düştüm şimdi, ne olacak? Aa, nereye düştüm şimdi ben? Ay, gene düştüm ya.
<laughs> Nasıl dedi?
Ya.
Aha, köpeğini gördüm. Ya neden düşüyorsun her zaman?
Ya buraya düşüyorum ben, bilmiyorum.
Ay.
Heh, düşmedim düşmedim.
Hop, ben buradayım. İyi yapabiliriz.
Hı.
Ay ay.
Kızı kucağıma aldım yanlışlıkla.
Evet.
Ay.
O da bana kucağıma aldı. Ben de hayır dedim. Hayır, hayır. Hayır.
Ya ben de o şeyde düşüyorum.
Ben de.
Neyse, evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.